Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve hazırladık. Kocaman bir fincan. Görüyorsunuz, hazırladık ve içtik. İçimiz, dişimiz kahve olmuş sizin için. Bakalım şansınıza ne çıkacak canım. Gene abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız. Bu ateşi bizim Türkiye'mizi koyan Allah onların da ülkelerine koysun. Beddua etmek istemiyorum. Allah onların evine de ateş düşürsün. Yapan kişilerin kasten yapmışsa onların evine de düşsün inşallah. Ölülerimize rahmet, hastalarımıza Allah şifa versin. Geçmiş olsun. Bütün Türkiye Allah böyle bu belada, kazada kurtarsın ya Rabbi. Nedir haliniz, çıksın falınız, niyetinizi tutun ve bakalım şansınıza ne çıkacak canım. Önce size gösterelim, bir siz bakın. Görüyorsunuz galiba içinizi gösterdik size, değil mi? Şimdi biz yorumlayacağız canım. Bakalım şansınıza canım. Buradan biraz kırgınlığım var canım. Ve kalp kırığını biraz yaşamışsın. Ve bir tarafta aşk görüyorum, bir tarafta nefret görüyorum. Çünkü aşk ve nefret birbirine karışmış canım. Sen çok üzülüyorsun, bir tarafta nefret ediyorsun. Bir taraftan da yani aşkın var. Bak siz de görüyorsun, bir, iki, üç, üç minareli bir türbeye dua etmişsin ve Allah'ın izniyle bu duaları kabul olur ve inşallah dileklerin neyse inşallah kurtarırsın kendinizi canım. Ve bir çok dardasın, çok zorluktasın. Sen bunu böyle bir bu türbe imdat etmişsin Rabbimin izniyle İnşallah dileklerin gerçekleşir canım. Bak görüyorsunuz, bir kişi bu yolun ortasından çok seviyor seni. Ama sen de çok seviyorsun canım.
Buna diyorsun biraz darılmışsın, diyorsun gelecek gelmeyecek, ne yapacak ne yapmayacak, nerededir ne olacak, çok düşünüyorsun sen. Baya baya düşünüyorsun ve bu düşüncelerin içinden kaybolmuşsun. Ve bir kişi de baksana yolda yürüyor, orta boylu, isminden E harfi ve L harfi var, ya su isminden ya isminden bir insan evinize doğru geliyor ve çoktandır görmediğin bir insandır. Çoktandır görmemişsin ve böyle bir içinden keder olmuş, gördüğü zaman çok çok mutlu olursun canım. Ve mutlu, bahtiyar oluyorsun çünkü onu gördüğün için ayakları da sana iyi gelecek. Evine uğur getirecek canım. Bak burada ince uzun bir yılandır. Genç tarzıdır. Ama sanki senin sevdiğinin gözünü kendine doğru çekiyor. Komşun olabilir, yakının olabilir. Senin seveni senin elinden almak istiyor. Biraz dikkat et canım. Çünkü senin elinden almaya çalışıyor bu. Bu insan gerçekten. Bak buradan sana bir paket geliyor. Bu pakette bir hediyedir. Bu hediye eline ulaşacak. Allah'ın izniyle biraz mutlu olursun, kendine gelirsin. Hayırlı bir, iki, üç kapı var maşallah. Bir kişinin bu kapıları çoktandır bekliyor. Bir müjde alacak. Buradan da bir devlet kapısıdır. İşe alınacaksın ve biri bir telefon edecek. Diyecek gel iş başı yap canım. Ve o kadar biri yükselecek maşallah. Bak kaç kişi omuzuna almış. Ve o omuzuna almış, o omuzuna almış şeye kadar böyle yükseltmiş. İnşallah Allah'ın izniyle böyle bir işin olacak, yükseleceksin böyle. Bir mutlu olursun. Bir güceneceksin yani böyle. Bir kelebekler başınızdan uçuyor böyle mutluluktan canım. Ve buradan da sanki biri baş aşağısı düşmüş havadadır. Çok mutsuz bir insandır. Baş aşağısı düşmek üzere. Böyle düşmüş yani. Sanki malını kaybetmiş ya kumarda ya senetlerde ya kefillikte ya bir şeyden yapmış, söz ağzından çıkmış. Bir daha o sözü ağzına almıyor.
Çünkü arkadaşlar çok canı sıkılmış, artık demiş ben kendimi bitireceğim. Ama gerek yoktur. Bak buradan görüyorsun iki tane balık maşallah geri ona dönüyor sanki. Kaybedeni geri kazanabilecek canım. O kadar fazla üstüne düşmesin. Kaybedeni kazanacak Rabbim izin verirsen canım. İki üç kelime senin hakkından dedikodu konuşulmuş ve konuşmuş senin hakkında. Bir iki üç kişi evin içinden bir tartışma olmuş ve birbirine girmişsiniz ve tartışmanın içinden böyle biraz yani dolanmışsın ve e, biraz canın sıkılmış baya. Baksana hane dişine gözyaşlarınız dökülmüş ve hane dişine kadar gitmiş, biraz bir gözyaşı baya dökmüşsün ve baya da üzülmüşsün, hala üzülüyorsun canım. Biri de diyor ya gelecek, gelmeyecek, dönecek, dönmeyecek. Çok tereddütlüdür, dönecek, merak etme, Allah'ın izniyle size geri gelecek ve geri dönecek. Rabbim izin verirse canım. Baksana biri elini koyuyor, bir çok böyle değerli bir insan, uzun boylu ve karşıdaki kişi orta boyludur. Bu uzun boylu elini koyuyor senin başının üstüne, görüyorsunuz. Başının üstüne koymuş ve ona teselli veriyor. Teselli veriyor, bir yardım edecek ve onu ayakta tutacak ve çok yardım edecek ve onu hem gönlünden hem malından çok mutlu edecek bir insan görüyorum canım. Buradan da bak görüyorsun bir nazar var bu hanenin içinden, bir türlü biri iki olmuyor. Hanenin içinden hep nazar doludur. Hep nazar dolup taşıyor böyle. Bir yani ne yapacak bilmiyor. Görüyorsun buradan bir şey var, nedir? Dana. Bir kişi de danadır gibi, dana gibi yiyip içiyor. Su, diyor su gölde ekmek elde gibi böyle bir şey durumdadır. Yani hiç önemsemiyor, hiç düşünmüyor. Nereden geliyor, nereden gidiyor, ne var, ne yok. Kira nereden geliyor, ekmek nereden geliyor, ne nerededir hiç umurunda değil. Sadece gelip yatıyor, kalkıyor, otel gibi bir yeri kullanıyor. Sanki otelde.
İnsan otelde olsun o kadar yani rahat edemez. Para verir, bilmem ne yapar, bir şeyler yapar. Bak bir kişi gözlüklüdür, fiziği dört dörtlüktür. Bak canım, çok güzel bir bayansın ama senin önünden bir kişi pis gözden bakıyor, bir pislikle ona kanma ve eski sevdiğini ona sattırma. Yani ona e, şey yapma. Sen tereddütten kalmışsın ve iki kişi arasından kalmışsın. Sen diyorsun ki bunu olsun, bu olsun, şu olsun. Sen bunu yapma canım. Bu hoş edecek, bu şey edecek ama boştur. Seni kandıracak ve e, sana sadece hileni yapacak bir menfaat için yaklaşıyor. Sanki bedenine yaklaşmak için gene e, aldığın gibi arkanı döndürecek. Diyor eskisini hiçbir zaman yenisine satma. Hanginiz olursan olsun eski diyor, eski dost düşman olmaz. Gerçekten doğrudur bu. Dobradır bu, doğru geçmişimizdeki atasözümüzün kelimeleridir canım. Bak buradan maşallah bir kartal gibi güçlü bir insandır. Kanatlarını açmış ve size doğru gelmek üzere ve size doğru gelecek ve size yerden kaldıracak, merak etmeyin. Size sahipleniyor bu kimdir canım. Ve sahiplenir Allah'ın izniyle canım. Kendini üzmeyi buradan da bir vakit birisine çıkmış, bu vakit de altıdır. Ya altı ay, ya altı hafta, ya altı gün, ya altı saat de olabilir. Çok istediğin neyin içine niyet etmişse Allah'ın izniyle o niyetin arkasından yani kim açarsan onundur diyorum. Size o yani al uymayanı evrene gönderin canım. Buradan o müjdeyi alırsın sen, mutlu olursun Allah'ın izniyle canım. E, ve bakalım daha ne var, göz atalım canım. İçi çok karartmışsın canım. Etraftaki kişilere de yani belli ediyor. Senin boş etraftaki kişiler çok boş insanlardır canım. Sadece yıldızını düşürüyor ve beynine kötü şeyler örnek oluyor. Misalen sana iyilik gösterene sana daha kötü gösteriyor ve daha değişik değişik şeyler gösteriyor. Ee, daha e, kötü böyle e, ne diyeyim sana, daha kötü şeyler göstermek istiyor. Seni modunu düşürsün, enerjini düşürsün deyim böyle bir e, kötü bir sözler konuşuluyor ve söylüyor. Daha fazla enerjin düşüyor, yıldızınız düşüyor canım.
Bir ihaledir. Allah'ın izniyle biridir. El atmış. Biraz husarı olmuş, malı da yoktu. Ama Allah'ın izniyle eline geçecek ve Rabbimin izniyle canım. Bir bakalım tabağınız, tablinizden ne çıkmış. Bak görüyorsun maşallah bir nişan katıdır. Ya gelinliktir bir şeydir. Giymişsin ve böyle çifte telli oynuyorsun ve düğününü bekliyorsun. Maşallah gene sabahın seher vaktidir. Bu da buradan yani bir tertemiz bir sayfayla bir kişinin yani yeni e, deyim dünya evine giriyorlar. İki çiftimizdir. Saçını güzel yapmış ama saçını bırakmış bu gelin. Yani buradan iki müjde kelimeler var. Bu müjde kelimeler de Allah'ın izniyle en yakın zamandan bir dostundan alacak. Sanki bir kişi aracı olacak ve o kişi ona söyleyecek bunu. Ve bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun canım. Abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Falcı Anne YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta aynı isim kullanıyorum canım. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol canım.